Efendim bu motif makinasıyla e, bu e, motifler oluyor paketlerin içinde. İğnesi de var içinde ve son derece güzel şık şeyler yapılabiliyor. Siz yelek yapmışsınız, çanta yapmışsınız, göstereceğiz hepsini. Ama önce şimdi seyirciler merak ediyorlar nasıl yapıldığını gösterelim. Biraz sizi yanaştırayım mı buraya?
Tabii.
Heh.
Şimdi şu örgü şablonumuz ona on santimetre kare üzerine paslanmaz çeliktendir. Kırılmaz, bozulmaz. Şu kızaklarını şöyle dişlerini açıyoruz. Şu şekil. İpi nasıl yapmam lazım?
Ha, siz karşıya yapın. Yapın öyle, onlar sizi çekiyorlar.
Şu şekil alalım o zaman. Şu şekil dişlere sarıyoruz. Şöyle görebiliyor musunuz?
Bakın karşıdaki kamera sizi çekiyor. Oradan tamam.
Şöyle. İkişer ikişer.
Ben de geleyim yanınıza, şöyle bakın.
Eğer ipiniz ince ise üçte yapabilirsiniz sarma işlemini. Eğer ipiniz birazcık daha kalınsa tek bir defa bu şekil sararsınız.
Biraz yavaş yapın.
Tamam.
Yavaş yapın. Şimdi sizi çekiyor. Tamam arkadaşlar, çok güzel.
Şu şekil.
Yavaş yavaş yapın ki.
Şu son dişe gelince diğer tarafa döneceğiz. Şöyle geldik. Bu şekil tuttum.
Evet, şimdi dönüşü gösterin lütfen. Ben açayım yönü size.
Şu şekil dönüşü gösterdim.
Evet.
İp tersimde olduğu için.
Şimdi şurada bir yavaşlayalım. Şimdi buradan geliyoruz.
Evet. Evet.
Geldik.
Geldik.
Dönün.
Döndüm. Derya Hanım döndüm.
Tamam, dönmeyi gördük.
Hı.
Şimdi yavaş yapın.
Geldim.
Geldiniz. Aşağı indiniz. Sardınız. İki kere sarıyorsunuz değil mi?
Sardım. Evet, iki kere.
İki kere sardıktan şuraya.
Heh.
İki kere sardıktan sonra bir yanındakine atlıyoruz.
Şuraya. Şu dişi şöyle. Evet. Tekrar böyle getiriyorum. Şu anda benim bulunduğum yere ip ters geldiği için. Hatta ben ipi gayet evimde gibi böyle atabilirim.
Tamam.
Rahat sarayım. Şu şekil. Şöyle.
Evet, gösterelim yönetmenim. Herkes bunu çok merak ediyor çünkü.
Ben tabii burada ekran başındaki izleyicilerimiz öğrenebilmesi için ağır ağır yapıyorum. Biz artık bunu dört beş dakikada yapıyoruz. Onlar da zaten öğrendikleri zaman bunu şu şekil.
Ya bu bile çok hızlı. Seyirciler çok şikayet ediyorlar.
Evet, haklılar.
Ee,
Şöyle.
şimdi bu bitti mi sarması?
Şimdi ben bunu sarmasını bitirdim. Bağlamasına geçeceğim. Şu şekil.
Ee, dönün ön tarafa. Ee, dönün ön tarafa. Siz böyle, onlar sizi çekecekler. Evet.
Şöyle.
Evet. Tamam.
Şuradan alıyoruz. Şu şekil. Bunun tek yapılması gereken işi iğnenin önünde olacak iplik.
Eskiden etamin işlerlerdi büyüklerimiz veya kaneviçe annelerimiz, teyzelerimiz, her neyse işlerdi yakınlarımız. Bu da aynı o şekil çarpı çarpı ama sadece iplik iğnenin önüne geliyor. Çünkü iplik iğnenin önüne geldiği için ben bu şekil kaldırıyorum. Bu buraya düğüm atıyor böyle. Biraz sonra bunu şablondan çıkardığım zaman göreceksiniz. Yıllarca kullanın, yıkayın. En ufak bir bozulma, sarkma, hiçbir şey olmaz. Makinanızda da yıkayabilirsiniz. İpliğinize göre elinizde de yıkayabilirsiniz.
Evet, seyircilerimiz gayet güzel e, görüyorlar.